Türkiye hızla yaşlanıyor. Son beş yılda yaşlı nüfus yüzde yirmi virgül yedi oranında arttı. iki bin yirmi üçte ilk kez yüzde onu aşmıştı. Geçen yıl yaşlı nüfus oranı yüzde on nokta altıya ulaştı. Türkiye'nin en yaşlı ve en genç kentleri de belli oldu.
altmış beş yaş ve üzerindekiler dokuz milyonu aştı. Bir asrı devirenlerin sayısı yedi bin altı yüz otuz iki oldu.
Kaç yaşındasınız efendim?
Ben mi? Vallahi anamdan dualı yaşıyorum.
yetmiş sekiz yaşındayım.
altmış yedi yaşındayım.
Peki nasıl hissediyorsunuz?
Cenaze gibi.
yetmiş yedi. Genç kız gibiyim, kendimi öyle hissediyorum.
yetmiş iki.
Daha genç duruyorsunuz.
Teşekkür ederim.
TÜİK verilerine göre Türkiye nüfusu hızla yaşlanıyor. Her yüz kişiden on nokta altısı yaşlı statüsünde.
Ben de görüyorum yaşlılar çoğunlukta gittikçe ha doğurganlık azalıyor.
Yeni yeni yaşlanıyor tabii ki canım.
Kaç gösteriyorum?
altmış üç.
yetmiş bir yaşındayım.
yetmiş dört.
Nasıl hissediyorsunuz?
Gayet iyiyim.
Kaç yaşındasınız?
altmış dört. Allah'a şükür biz iyiyiz. Bu yıl Ümre'ye gidiyorum. Çok mutluyum.
Yaşlı kadın nüfusu erkek nüfusuna fark attı. iki bin yirmi dört yılında yaşlı nüfusunun yüzde kırk dört virgül altısını erkekler oluştururken yüzde elli beş virgül dördünü ise kadınlar oluşturdu. Verilere göre eşi vefat eden kadınların oranı erkeklerden dört kat fazla.
Kadınların çene durmuyor hiç.
Onlar çok yaşıyor.
Tabii erkeklerin her şeyine karışıyor. Erkekler de çeşitli işini atıyor. Ne oluyor?
Sizin eşiniz hayatta mı?
Hayatta.
Karışıyor mu?
Ya elli sene olmuş, karışır.
Kadınlar e, birbirlerine konuşuyorlar, çene çalıyorlar, konuşuyorlar, ediyorlar, şey yapıyorlar, rahatlıyorlar. Erkek o kadar olmuyor.
Vallahi benim adam yetmiş sekiz yaşında durup durup ben ne bileyim yavrum, ben, ben de yaşlandım.
Yaşlı nüfusu son beş yılda yüzde yirmi nokta yedi arttı. Her dört haneden birinde en az bir yaşlı fert bulunuyor. bir milyon yedi yüz elli bin dokuz yüz yaşlı tek başına yaşıyor.
Ne yapacak? Başka yapacak bir şey yok. Ama çoluğu çocuğu bakıyorsa bir şey diyemem. Ama çoluk çocuk da bakmazsa yarın onun başına da gelecek yani o.
Ben ama hiç yalnızlığı sevmem. Çıkar ben Etlik'te oturuyorum. Hemen aşağı Lenci'ye doğru bir gezer gelirim. Ne yalnız bırakırlar beni eşim dostum, ne de ben yalnız kalırım.
En yaşlı kente gelince zirvede Sinop var. Yaşlı nüfusun en az olduğu kentse Şırnak.
Onu Cenab-ı Allah bilir de tahmin etmek zor.
Sanırsam Zonguldak tarafında bir yerde. Havası, bir de insan fazla üzülmüyor ya, buradaki gibi değil ya.
En genç nere olabilir? Mesela Adana.
Doğu taraf.
Peki en genç nüfusun olduğu yer nere?
Yozgat.
Neden?
İşte ben Yozgat'ta olduğum için çünkü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.